<laughs> o da iyiydi, o da beyaz çikolatadır. Toybox. İçinde oyuncak var. Vele grane. Vele grane. Şaka yapıyorum, gerçek miydi? <laughs> yok yok. bu. <tabii. gülüyor> evet, içinde civciv var. <laughs> Aa, bak o da beyaz çikolata. hadi düşün. Nefis çatal. Sırt. Evlen. hayır hayır. Ye? Yemiyorum yemiyorum. Çıkart Çıkardı. Dişle. Yumurta da yumurta. Ne? Yumurta. Ah, bak এইবাৰ উচনেই মিছ অনেই মিছ